Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm klima açılmıyor, çalışmıyor sorunu nasıl çözümlenir, neler yapmam gerekiyor bunları sizlere aktaracağız. Demirdöküm klimanın çalışmamasındaki nedenler şunlar olabilir. Klimanın gazı bittiyse klima çalışmayacaktır. İç ünitede sorun yaşıyor olabilir. İç üniteden dış üniteye bir sinyal gitmeme sorunu yaşanabilir. Dış ünite sıcaktan, soğuktan, tozdan etkilenmiş olabilir. İç ünite filtresi tıkanmış olabilir. Fan arıza yapmış olabilir. Aslında açılmıyor, çalışmıyorsa birden fazla sebep olabilir buna. Siz demirdöküm klimanızı resetliyorsunuz. Demirdöküm klimanızı kapatın, tekrar açın. Bir süre kadar bekleyin. Ee, hala açılmıyor ve çalışmama sorunları karşı karşıyaysanız demirdöküm e, yetkili servislerinden konuyla alakalı destek alın. Kesinlikle kendiniz yetkisiz bir müdahalede bulunup e, demirdöküm klimanızın içini vesaire açmaya kesinlikle çalışmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.